Yine bugün 2 Ağustos. Şöyle, dün annemler tatile çıktılar. Pepe babamla birlikte gittiler. Ben de bugün ofisi açtım, ofise geldim, çalışıyorum. Şu an saat 3'e geliyor. Akşam Enes beni alacak ofisten. Saat 6 gibi falan, 5.30-6, 5.30-6 gibi Enes beni ofisten alacak. Beraber sahile gideceğiz. Mine'yi de alacağız yoldan. Üçümüz beraber sahile gideceğiz. Öyle sohbet, muhabbet oturacağız. Ve öyle. O yüzden vlog açmak istedim. Bir video daha açmak istedim. Ve bu arada da bir boşluğum vardı. AutoCAD çizimlerini yaptım. 3D Max şeylerini yaptım. Ve yarın son iş günüm. Yani yarından sonra ben Eylül'ün 2'sine kadar bir daha ofise gelmeyeceğim. Onun için de tekrar başka bir işe ya da projeye başlamadım. O yüzden boş kaldım. Yani muhtemelen yarın da bomboş geçecek benim için. Eğer böyle günübirlik ufak bir iş vermezlerse bana. Şu an Fatih Bey yok. Ben de <laughs> çok açıklama yaptım. Neyse ben de şey yaptım. Videoyu editledim. Erva'ya doğum günü hediyesi aldım. Videoyu editledim ve videoda çok fazla yanlış var. <laughs> Birçok şey olmadı. Evet, tatil planı tamamen değişti. Zaten ondan sonra aman neyse işte bir şeyler değişti, bir şeyler oldu. Öyle. Şu an yaşayarak göreceğiz. Ben bir şeyler diyeceğim, anlatacağım. Sonra plan yine değişecek. O yüzden konuşmak istemiyorum. Şu anda onun video kapağını yapıyorum. Video kapağını nasıl yapıyorum? Zaten hepsi aynı video kapak. Sadece 3, 4, 5 diye numara değiştiriyorum, o kadar. Neyse ne. Güzel olacak. Bakalım. Enes Beyler gelirse eğer artık mı? Saat daha 3. 3-4 saat sonra falan gelecek. Beni alacak. Sonra Mine'yi alacağız biz. Ve beraber sahile ineceğiz. Normalde ben dedim ki agalarım dedim, canlarım dedim, ciğerlerim dedim. Bakın dedim dışarı çıkmayalım. Kafeye, sahile mahile gidip de dışarıda niye boşuna para harcıyoruz? Ben gelelim benim evime oturalım. Ben size makarna salatası da yaparım. Ben size sufle de yaparım. Ben size çay, kahve ne istiyorsanız yaparım. Beleş beleş takılırız dedim. Zaten annemler de tatilde, evde tek kalamıyorum, korkuyorum dedim. Zaten gece gideceğiniz 2 saat benim evimde oturun, ne olacak? Ondan sonracıma olmadı. Dediler ki gerek yok. Neyse en azından bulaşık yıkamam <laughs> diyerekten mutlu oluyorum ve hayatıma devam ediyorum. Bakalım Enes Bey gelecek de beni alacak da gideceğiz de bunları zaten videoya çekeceğiz. Şimdi kapak yapacağım. Video kapağını ayarlayacağım. Bir de günlüğümü yazmamışım ben yine.
Ama gece çok korktum gerçekten. Evde tek kalmakla ilgili ciddi bir problemim var. Çok korkuyorum. Şöyle psikolojik olarak çok korkuyorum. Çünkü evde tek değilmişim gibi geliyor. Doğdum doğalı ne zaman tek kalsam, bir de bizim evin vibe'ı da çok garip, karanlık bir vibe'ı var. Herkes korkuyor evden. Neyse. Küçüklüğümden beri ne zaman evde tek kalsam genel olarak şu sıralama yaparım. Koltukların altına bakarım, perdelerin arkasına bakarım. Odada akla gelebilecek en ufak noktaya kadar kontrol ederim. Kapıyı kapatırım. Bir daha da o odadan dışarı çıkmam. Ama işte evde tek kalmak zorunda kaldığımda olay bu kadarla sınırlanamıyor. Çünkü tek kalmıyorum. Yani şöyle çok uzun süre olduğu için yani dışarı çıkmam gerekiyor, oda değiştirmem gerekiyor, acıkıyorum, yemek yemem gerekiyor. Gündüz sıkıntı yok. Sadece gece hava karardıktan sonra bir tık rahatsız olmaya başladım. Çünkü şöyle, bizim terasımız çok uzun yıllar boyunca açıktı. Yani cam balkon yoktu. Ve bizim bina burada, yan bina burada. Böyle arada böyle çok küçük bir mesafe var ve yan binanın çatısının bitimi tam bizim terasın başladığı yer. Ve yan binanın çatısına çıkış boş. Yani direkt çıkabiliyorsun. Yoldan geçen herhangi bir insan yan binanın çatısına yani içeride merdivenleri kullanıp çıkabilir yolu biliyorsa. Ve bizim balkon kapısı da hiç kapanmaz yazın özellikle. Kışın bile kapanmaz ki yazın özellikle hiç kapanmaz. Ve yani o oradan oraya çıkar, oradan oraya çıkar, eve girer diye bir adet korkum olduğundan mütevellit. Sürekli o arka planda çalıyor. Bir de bizim üst kat ahşap, çatı katı. Ve mesela yaz ayındayız. Sabah sıcak oluyor, akşam soğuk oluyor. İster istemez tahta genleşiyor ve çıtırdamaya başlıyor. Ve kendi kendine böyle çıtırdıyor, çıtırdıyor, böyle değişik sesler çıkarıyor ve korkutucu oluyor. Ondan sonra öyle. O yüzden de korkuyorum. Öyle. Suç bende değil. Neyse. Şimdi video kapağı düzenleyeceğim. Bir de dün günlüğümü yazamadım. Onu yazacağım. Bu kadar. Evet. Şimdi ofisten çıktım. Enes beyefendiler burada beni aldılar.
Kapıdan alacak, nereden alacak? Karşıya dönüp oradan almadığın için çok
Aa, benim ayıp. Bir dahaki sefer öyle yaparız.
Tabii. Yarın son
Hadi ya.
Evet.
Eylül'de giriyorum bir daha.
Eylül'de geri gireceğim, evet. Şimdi Mine'yi almaya gidiyoruz. Yol üstünde. O yüzden onu arayacağım. Bakın. Muhtemelen rüzgar sesinden hiçbir şey duyulmadı. Ama olsun.
Evet galiba. Camları kapat.
Alt yazı alırım. Evet. Ve muhtemelen rüzgar sesinden hiçbir şey duyulmadığı için tekrar video kayıt açtım. Şimdi klima var. <laughs>
Oğlum ilk açıldığında çok ses çıkıyor.
Evet. Neyse. Şimdi yoldan Mine'yi alacağız. Ve sahile ineceğiz. Öyle. Bu kadar.
Sandalyemiz de var.
3 tane.
Yok.
Sıra. Bye. Bye bye. Mine de geldi.
Sen
Mine'yi de aldık.
Nasıl gidiyor?
zorlu. Çok zorlu.
Evet.
Kaç yıl oldu? 10-15 sene oldu herhalde.
Oldu mu? <laughs> Bir buçuk yıl oldu galiba
Nasıl kapatıyorum?
Çok
bu arada.
Kapatsana.
ses çıkıyor.
Evet, çok ses çıkarıyor. Teşekkürler.
Ay çok saçma seni arabada görmek. <laughs>
<laughs> Oha, o da ilk mesela.
Evet.
Ehliyet ilk çekimi.
O değil de sen ilk kez evime geliyorsun. Siz ikiniz de ilk kez evime geliyorsunuz.
Evet, evi ilk defa görüyorum ben. Ve biz komşuyuz.
Evet.
Evlerimizin arası 10 dakika.
Evet. Siz ne yapıyorsunuz lan yarım saattir? Yola mı?
Vallahi bu beni de geç aldı.
Ben acayip trafiğe takıldım.
Tamam,
Beni de geç aldı.
bir ara gelin ya siz de. Allah'ım ya.
O zaman bir ara Mine ev turu. Testo Taylan misali.
Evet, Mine ev. Odam şurası.
Arkadaşlar çoluğumuza çocuğumuza hatıra kalıyor.
<laughs>
Kendi çocuğunuza ne demek istersiniz buradan şimdi?
Ya oha, 10 sene, 20 sene sonrasının şeyini yap.
Çocuğumuz olacak.
Bu videolara başlama amacımız bu.
Sen yol anlatacağım bana hadi.
Hadi yalanla.
Nereden gidiyorsun?
Evet. O zaman görüşürüz. U dönüşü tekrardan.
Oha.
Migros'tan pizza alıp sahile ineceğiz ve orada içeceğiz.
Ya.
Aa, içeye geçer hevesim zaten. Niye gülüyorsun? Yine. Ve Enes. Burası da Migros.
Burada Migros mu var?
Evet.
Ayak Converse giyiyorum, kayıyor böyle.
İlk Migros'ta şey yokmuş, fırın yokmuş. O yüzden çarşıdaki Migros'a geldik. Burada varmış. Şimdi buradan pizza alacağız. Enes, Mine çok uzak.
Yaptığımızı ekleyemiyoruz. Vlog değil.
İşte bu yüzden hiç onları gösteremiyorum. Bir de ağzından navigasyon çıkarsa seni öldürürüm.
Oha. Öyle de denmez.
Şimdi <laughs> şöyle. Buradaki Migros'ta da süre hoşumuza gitmedi. Buradaki fırın küçükmüş. 2 tane beraber falan değil. 1,5 saat falan dedi. Hepsinin pişmesi için ki normalde 20 dakika falan pişiriyorlar. O yüzden bizim evin oradaki Migros'a gidiyoruz. Mini sushi yiyecek.
Sushi yemeyeceğim ama pizza alırsak pizza yerim.
Ya da pizza yiyecek, evet.
Yanlış info verme insanlara.
İnsan gibi olmak. <laughs> Sen izliyorsun, ben izliyorum.
İnsan mı ki?
Çocuğum izleyecek, yeğenim izleyecek. Beni tanı.
Nereye yapacaksın? Ne yapacaksın bundan sonra? YouTube'a mı atacaksın?
YouTube atıyor.
Atıyor musun?
Hala hazırda atıyor zaten.
Oğlum ünlü kız ya.
Var mı?
Öf.
Geçen kaç görüntülenme almıştı?
Bir.
Bir dakika.
Ne?
Herkes açık mı paylaşıyorsun?
Evet.
Evet.
Vay YouTuber.
Tabii ki. Ya hayır ya.
Ya yol tarif et bakalım şimdi, kapat o meleti.
Oğlum yoksa diğer türlü siz izleyemezsiniz.
Bir 10 yıl önce ünlenebilirsin.
Çok geç başladı bu.
Oğlum valla şu videolarla ünlenmek istemem.
Bak.
Çünkü çok rezil.
İyi ki de.
Hiç link attım mı size gruba?
Oğlum
Gruba bir tane attım galiba.
Hayır, ben şu an öğreniyorum.
kim süper başlıyor ki bu işler?
Hayır öyle değil oğlum, sen gerçekten.
Ya bak, editlemeyi düzgün öğrenmen gerek. O zaman yaparsın yani.
Oğlum hayır, cidden istemiyorum.
Ama ya anladım onu da. Vloggerlık geçmişi kaldı ama ya.
Bir o sağdan da kuzen.
Çok tutmuyor artık.
Aynen sağdan. Şey olarak değil zaten. Gerçekten bunu ileride böyle izleyelim diye.
Anladım anladım.
Çünkü şey kötü.
Bunu bir ara ben düşünüyordum. Çünkü galerimi çok kaplıyor elimdeki videolar falan.
Evet.
Acaba yüklesem diyorum ama güvenmiyorum da işte bu tarz platformlar ne olduğu belli olmuyor.
Tabii ya.
Vine de mesela kapanmıştı yani şey.
Yani bilmiyorum. YouTube kapanmaz gibi geliyor yani.
YouTube kapanmaz, tamam, doğru.
20 yıllık bir şey.
Ama şimdi YouTube'da mesela şey oluyor, ne denir? YouTube Shorts kısmı dışında bayağı şey oldu. Ünlü kaybetti eski.
Tamam,
Tabii tabii.
Yavaş
kaybetsinler zaten, boş
5
yavaş ölüyor program.
ver.
sene önceye göre falan arabanın plakası GS ya.
Evet, bayağı şey oldu.
Hani
Alırsın sen de öyle değil.
ne yapıyor bu ya?
Gerçekten
İşte bayağı düşüyor işte platformların şeyi.
ben kanalın linkini atayım birazdan şeye, gruba.
At bak.
Akşam izlersen neden ünlü olmak istemediğimi anlarsın.
O kadar mı?
Yani videolar çok kötü.
Bakıyorlar.
Yani edit de değil sadece mesele.
Anladım.
Komple çok kötü.
Ben ünlü oldum bu arada, biliyor musun?
Evet, TikTok ünlüsü.
Ben kendim paylaşmıyorum da çizim hesabım ünlendi.
Nasıl ya? Aa.
Bayağı 500 bin falan izleniyor.
Kaç?
<laughs> 500 bin izlenen videom var.
500 bin.
Hep böyle genel olarak 40 bin 80 bin arası izleniyor videolar.
Abi süper bir şey. Oha çok iyiymiş.
Vay be, değil mi?
Helal.
Çok garip geliyor.
Şey, şunu ne yaptın? Neyse kapıyorum ben.
Ne?
Kapıyorum ben deyip konuşmaya devam etme.
Ben kapı. Ha.
Şey yapıyordunuz ya. Zeynep ablam portfolyo bakıyordun ya.
Ha, o şey için ya web sitesi hazırlamak istiyorum kendime. Şey için. Tanıtım portfolyomu falan koymak için. Onun için birkaç tavsiye verdi, işe yarar.
Ben...
Kodlama öğreneceğim belli ki. <laughs> Zor mu lan web sitesi? Hiç yaptın mı? Böyle şeylere yöneldiniz mi?
Bu da bilgisayar mühendisi bu arada.
Bilgisayar mühendisliğiyle alakam yok, yazılımla alakam yok.
Ah be.
İkinci sınıfta olacak herhalde.
Yani ilk sene gerçi şeyler oluyor daha çok.
Mühendislik değil mi?
Aynen.
İkinci sene de olmayacak üç.
İlk sene daha çok şey olacak ama ya böyle daha teorik
Mühendisliklerde ilk iki sene full
Çok
dersler oluyor.
aynı oluyor ya.
çıtırdan Python öğrettiler ama hiç öyle uzmanlaşmadık yani.
Aynen aynen. Genel ya biz de mesela geçen sene mi oluyor lan, kaçıncı sınıf? Birinci sınıftayken şeydi ne denir? Sadece şey öğretmişler işte, ne bileyim.
Birkaç tarih dersi, böyle animasyon tarihi falan ne şeyse teknikleri falan.
Hmm. Abi ilk sene hep böyle alıştırmak için.
Aynen aynen. Çünkü bir de şey kimse çizim yapamıyordu düzgün. Onları geliştirmeye çalıştılar falan.
Kurguda hepimizin kafasına mesleğini yazacağım.
Ne diyeceğim?
Mesleği. Ay, çok hareket ediyorum.
Aynen.
Öyle bakalım. Şimdi biz oraya gideriz. Buradan sonra yolu biliyoruz herhalde. Kaç kere bıraktık.
Allah bilmiyorum.
Bye.
Evet.
Beklemece birazcık da bekliyoruz. Bizim evin oradaki Migros'tan pizzaları aldık. Cips falan aldık, abur cubur da aldık. Ama bıçakları yokmuş. Hazır evin yanı Migros zaten. O yüzden eve çıkıyorum, bıçak ve ketçap mayonez alacağım. Sonra sahile ineceğiz. Evet.
Benim fizik hocamın adı Evren.
Evden gereken her şeyi aldım.
Gerçekten mi?
Hmm.
Ve şu anda Kavaklı sahile doğru gidiyoruz. Kavaklı sahilde oturacağız, çömeceğiz yere.
Evet.
Ve hamam yemeğimizi yiyeceğiz.
Ama yeşil yanmıyor.
Evet, yanmıyor hala. Yanar birazdan. Öyle. Bakalım. Evet. Şimdi şöyle bir şey oldu.
Sucuk kaldı burada.
Biz geldik. Pizzaları yedik. Oturduk, bir güzel sohbet ettik. <laughs> Cipsleri açmadık hala. Ama bayağı bir süre geçti ve ben video çekmeyi unuttum.
Ya ne olacak?
Olsun. Öyle oturuyoruz. Eno.
Selamlar.
Bu şekilde oturuyoruz.
Ha şurada gözüküyor bak.
Kamping yapıyoruz ve dedikodu yapıyoruz çünkü kuzenlik bunu gerektirir. Evet. Bir şey ayarlayamadım. Şimdi kalktık ve eve doğru. Evet. Mine'yle beni bırakıp gidecek. Ben de eve gideceğim. Daha sonrasında teyzeme gideceğim. Bu akşam teyzemle kalacağım. Teyzeme söz verdim çünkü. Öyle. Bir şey demek istiyor musunuz?
Güzel bir geceydi.
<laughs> Bence de.
Naber bak bende dert yok tasa yok. Mutluyum artık beynim yok. Dikmişim ekrana gözlerimi. Başka da bir ihtiyacım yok. Kişiselliğim kaldı ki bir ritim olsun. Tıklana tıklana her şeyim ortada. Patım ölümüm arpadan olsun. Her yetkili benimkine meydanda. Sırtlama konusu ayrı bir dava. Mahkemelerde görülüyor hala. Namus ve bıçak arasında alırım. Bir sinek bile görsem laf atarım. Çakmak bakma. Üçe beşe bakmam. Ölüm arkam sağım sol markam. Bana bastım verin ekmeğe gerek yok. Ben ekmeden Ayna ayna hadi söyle benden daha. Arsızı var mı? Ayna ayna hadi söyle benden daha. Arsızı var mı? Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm, ne haberim yok. İyi bilirmiş derler elbet ardımda. Bundan büyük bir yalan yok.